Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Bilmem Şu Feleğin isimli türküyü önce okuyup sonra flüt ile çalacağınız videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün notasını görelim. Türkümüzü sizler için ilk önce ben seslendireceğim. Sonra birlikte okumak için sayacağım. Fa, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, fa, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, do, do, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, fa, sol, sol, mi, fa, do, do, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, fa, sol, sol, mi, fa. Şimdi türkümüze birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Fa, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa. Baştan okuyoruz. Fa, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, do, do, la, la, sol, la, fa, sol, sol, mi, fa, fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, fa, sol, sol, mi, fa, do, do, la, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, fa, sol, sol, mi, fa. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notalarına baktığımızda 5. bölümdeki do sesinin farklı yazılmış olduğunu görüyoruz. Do'nun üzerine yazılı olan 1, bu do'nun ince seslendirilmesi gerektiğini söylüyor bize. Bizler önceki şarkı ve türkülerimizde do sesini kalın olarak seslendirdik. Buradaki do ince seslendirecek. Peki nasıl? Parmağımızı la sesi tutuşuyla tutuyoruz ve de işaret parmağımızı kaldırıyoruz. Buradaki do ince do. Şimdi sizler için türkümüzün 1., 2., 3. ve 4. bölümünü tekrarlı bir şekilde seslendiriyorum. Hazırız. Birlikte çalalım. Son, 2, 3, 4. Tekrar çalalım. Son, 2, 3, 4. Şimdi 5., 6., 7. ve 8. bölümleri birleştirerek çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Şimdi bu bölümü birlikte seslendirelim. Son, 2, 3, 4. Tekrar seslendirelim. Son, 2, 3, 4.
Şimdi 9, 10, 11 ve 12. bölümleri sizler için seslendiriyorum. Tekrar seslendiriyorum. Birlikte çalmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Birlikte çalmak için tekrar sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Şimdi tekrarlara dikkat ederek türkümüzü sizler için bir defa baştan sona kadar seslendiriyorum. Türkümüzü birlikte çalmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.